Arkadaşlar, şu an bu benim arka planım simsiyah. Ama bakın, elimi oynattığımda bir şey yapabilirsiniz. Bu uygulama Play Store'dan yükledim. <clears throat> Şurada gördüğünüz gibi bunun adı Magic Fleet gibi bir şey. Böyle yazılıyor en altta. WePlay'in yanında. Gördüğünüz gibi o uygulamayı yüklerseniz böyle oluyor. Oynattığınızda ama seçmeniz lazım. Ben şöyle yaptım. Böyle olması için göstereyim hemen size. Bakın, şu siyah beyazın yanındaki tikli olan. Onu yaptım. Evet. Arkadaşlar, burada 60 abone de olduk. Onun için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.